ドライブシュートだ。
Sevgilim seyra çıxaq, burada gəl ilk baharı.
Sevgilim seyrə çıxaq, burada gəl ilk baharım.
Dil atır qəlbimizin ən şirin arzuları.
Ötür qəlbimizin ən şirin arzuları.
Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım. Benim adım Prince ve bugün gördüğünüz gibi UEFA Avrupa Lig Karabağ maceramız devam ediyor. 9. bölümdeyiz ve son 16'ya kaldık arkadaşlar. Rakibimiz Benfica Lisbon. İlk maçımızı kendi sahamızda oynayacağız. Uf arkadaşlar, tabulara kadar geldik. Şöyle bir hemen bilgiye geçelim ilk önce. Gruplara bakmaya gerek yok. Burada birinci olduk. Evet. Şöyle. Fenerbahçe ne yazık ki çıktı arkadaşlar. Zenit'e karşı. Trabzonspor turu geçti. Son altılara kaldı. Beşiktaş da maalesef uzatmalarda elendi arkadaşlar Porto'ya karşı. Biz ise çok güçlü bir rakip Fiorentina'ya karşı arkadaşlar 3 gol atabildik. İlk maçta 1-0 aldık. Sonra ikinci maçta 2-0 arkadaşlar. Ve bugünkü rakibimiz arkadaşlar son 16'da Benfica ve hemencik maça geçeceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ya artık. Dediğim gibi bu seri her an bitebilir. Ve ben aslında valla amacım finala kadar gitmek arkadaşlar. Agoli yapma ya. Agoli'yi almalıyım. Ben onu yok dışarıda bırakmalıyım. Şimdi böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle başlayacağım. Forvet'te önde Reynaldo, sonra Diaz, Leroy George, Muharrem, Richard Garayev, Bilal, Sadıgov, Huseynov, Medvedev ve kalede Şehiç arkadaşlar. Böyle başlıyoruz <laughs> Benfica'ya karşı. Çok zor olacak arkadaşlar. Yine çok güçlü bir rakip düştü. Artık şansımıza mı ne bilmiyorum ya.
Uf, Allah yardımcımız olsun. Maç başlıyor arkadaşlar. Şimdi kendi sahamızda oynayacağız. Ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi gol atmak değil de gol yememek. Çünkü gol atarsalar deplasman gol diye
John Champion here, and this, the voice of Jim Beglin.
Well, thanks, John.
sayılanıyor bu.
Hello, everyone.
Benfica'nın golü.
Well, I hope you're looking forward to it as much as I am.
Ve ikinci maçta çok zor olacak o zaman arkadaşlar.
This could be a real cracker.
Yani amacımız gol yememek ve mümkünse önde bir gol atmak arkadaşlar. Yani 1-0 yensek bile yeterli. Evet. Karabağ kahramanlar sahaya çıkıyor arkadaşlar. Tofik Bahramov stadında. <sighs> Yine bir mucize artık bilmiyorum. Benfica çok güçlü arkadaşlar. Bakalım yine mucizeler yaratabileceğiz mi? Luisao kaptanı görüyoruz. Brezilyalı eski milli oyuncu. Ve bizim kaptan Sadıkov arkadaşlar. Bizim kahramanlar tavırlara kadar geldi. Vallahi helal olsun ya. Gerçekte Karabağ'ın hakkı bayağı yendi. O verilmeyen Milan golü arkadaşlar.
Here are the lineups for today.
Ben de artık PES'te hakkımızı, ne diyeyim artık, geri mi alacağız? Hakkımızı yedirmeyeceğiz mi? Bilmiyorum. Bunun ismini sizler verin. Evet. Arkadaşlar vallahi çok heyecanlıyım ya. Şimdi ilk dakikalarda gol yersem çok kötü olur. Zaten panikliyim biraz. Panik hata var bende. <laughs> Gaitan arkadaşlar. Çok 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 güçlü bir rakip. Gaitan da çok iyi bir oyuncu ve UEFA Avrupa Lig arkadaşlar son 16 ilk mücadele başlıyor. Karabağ'ıma başarılar diliyorum.
So, here we go then.
Karabağ Benfica Lisbon maçı başladı. Leroy George. Leroy George. Gönder.
It through. A space on the flank.
Kısa oynadı. Oraya ortanı yapamadı. Oo arkadaşlar niye ortasını atmadı ya?
This goes for a throw-in.
Tuşa bastım aslında. Evet, Muharrem. Eyvah, çok büyük bir hata. Richard Almeida'dan.
Lima.
Şimdi dikkat arkadaşlar.
Gaitan.
Uf, Allah'tan geriden oynadılar.
Feisha. Jardel.
Reynaldo. Leroy George araya girmeye çalıştı ama.
Luizao. Feisha.
Evet arkadaşlar, sakin oynamalıyım ya.
Luizao.
Üf, çok heyecanlıyım. Bu ne ya?
Feisha.
Bu kadar olur. Uf.
Pereira.
Adamım Almeida yapma. Yapma yapma yapma.
It's Lima.
Eyvah şimdi. Çok dikkat, çok dikkat arkadaşlar. Biliyorsunuz bir atakta gol yiyoruz.
Not much going on in terms of taking risks, but it's still early days.
Lima. Gaitan.
Showing some good skills, but ultimately unsuccessful.
Araya girdik. Eyvah, çıkamıyoruz arkadaşlar.
Gaitan.
Çıkartın arkadaşlar, çıkartın.
0-0 still. And no doubt who the happier of the two managers will be at this point.
Reynaldo. Offside, offside, offside.
No, flags up, just wondered offside, I think.
Aslında ona oynamayacaktım. Dilimde dönmedi. Leroy oynayacaktım. Olsun, devam. 17, ona çabuk 17 dakika geçti ya. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar zaman uçup gidiyor.
It's Lima.
Eyvah. Eyvah. O oyuncu geçti.
Surely. Off he goes.
Çaktırmıyoruz. Çıkartın. Uzaklaştır, uzaklaştır.
Away.
Uf, arkadaşlar kaleye bir şut atsa gol ya.
Be a throw-in.
Vallahi kıl payı kurtardık pozisyonu.
The throw comes in, but he's there to steal it. Danilo.
Oo, hiç oynattırmıyorlar arkadaşlar bakın.
He was caught there, and he's won himself a free kick.
Faul.
Enzo Perez.
Bir de hep böyle geriden çeviriyorlar.
Gaitan.
Farkına vardıysanız.
Silvio. The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Bizleri böyle bizim defansı birazcık daha öne çıkarmaya çalışıyorlar. Eyvah Muharrem araya gir. Çaktırmayalım. Uf arkadaşlar çok tehlikeli geliyorlar.
Lima, another chance.
Direkt çıkart.
That's cleared away from danger.
Oh, 26. dakikada çok büyük bir tehlike atlattık.
Ötürmək istəyir cərimə meydançasının dəbərinə.
İkinci pozisyon. Şehiç.
Təhlükəli vəziyyət ola bilər.
Dikkat Şehiç yapma.
Çox təəssüf. Bax, müdafiədəki bu səhvlərin nəticəsi.
Arkadaşlar çok bastırdılar ya.
Müdafiədəki o səhvlərin nəticəsi nəhayət
Benfica Salvio ile maalesef 1-0 öne geçiyor arkadaşlar.
bizi üzən məqam budur.
İşte bunu diyordum arkadaşlar.
Müdafiəçilər
Bu golü yemeyecektik ya.
böyük səhvə yol verdilər.
Bir çıkartamadım şu topu ya.
Çox təəssüf.
Şuna bakın, öne zımbalıyorum zımbalıyorum hala geri geliyor ya. Olacak iş değil ya vallahi ya. Şuna bakın. Şey ne yapsın orada? Burada tam ters ayağını yakaladı bir de. Golün ikinci pozisyonuna bakıyoruz. Tekrara. Salvio. Arkadaşlar 1-0 mağlup durumdayız.
They get us underway at 1-0.
Devam ama ya
Look, we know they're in control now, but they can't let their concentration drop, not one bit.
daha vaktimiz var. İkinci maçta var. Ama dediğim gibi bu maç çok kötü oldu şimdi.
It's Lima. The whistle's gone, I think for a foul.
Hakem faul verdi ve
No surprise, it's a yellow card.
sarı kart çıkıyor arkadaşlar Hüseyinof'a.
Evet bakın çok sert bir müdahale. Sarı kart verilir bir pozisyondu. Fauldu daha doğrusu. Şimdi ikinci gol yersek bayağı dağılırız sanırım.
The danger was there. He dealt with it well.
Bakın ama hiç oynatmıyorlar arkadaşlar hep. Bütün toplarımızı kapıyorlar.
Fascia. Elizu.
Bu seride hiç geriye düştük mü? Ben onu bile hatırlamıyorum. Hadi Reynaldo, Reynaldo, Reynaldo Silva, Reynaldo Silva, Reynaldo Silva şutunu atıyor kaleci.
It's played through. He's onside here. Keeper gets a hand on it.
Julio Cesar arkadaşlar.
Oh, brilliant save.
Uf, ilk defa tehlikeli geldik. Demek ki gol atabiliyoruz arkadaşlar. Yani gol pozisyonuna girdiğimize göre illaki o golü atmalıyız. Korneri kullanıyoruz şimdi.
They put plenty of effort into corners in training.
Muharrem'le.
Now it's a match situation.
Hadi adamım. Muharrem korneri. Oo, Luis Sao acayip çıkarttı arkadaşlar.
Cleared by the defence. The ball has crossed the line and it's a throw.
35. dakikadayız. Şu ilk yarı bir gol atabilsek çok iyi olacak aslında.
Through it goes.
Hadi yavrum.
It's on for him.
Muharrem. Muharrem ortasını yaptı. Ortada Leroy yetişemiyor.
Cross dealt with.
Devam. Gir araya.
Laid in accurately.
Ah, giremiyorum.
Fascia. Silvio. Elizu.
Arkadaşlar vallahi yetişemiyorum ya toplara.
Salvio, who's just made his mark on this match.
Şuna bakın. Şimdi burada çok dikkatli olmalıyım. Bu pozisyonlar çok tehlikeli. Kaleci kaleci. Adam şey hiç. Ah, Reynaldo kafa topunu kaybetti.
Luizao. Fascia. Gaitan. Enzo Perez.
Ah, yetişemedi. Danilo Diaz.
Lima. Salvio.
Bu son dakikalarda aman aman arkadaşlar ya.
Whistle goes, and it's the end of the first half.
Yeah, they're slightly lacking in the goal-scoring department, but they've played well overall.
Karabağ yeniliyor. İlk yarı bitti.
Just a bit unlucky, perhaps, to go in down at half-time.
Lan
I think there's no reason for them not to bounce back.
kontrol alanım <laughs> ıslak oldu ya, üstüne döküldü. Evet, geri dönüyoruz. Arkadaşlar kontrol alanım ıslandı. Üstüne su döküldü. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz şimdi. Mutlaka bir gol atmalıyım arkadaşlar. 1-0 ne yazık ki mağlup durumdayız.
The whistle goes for the second half.
İlk yarı bir gol pozisyonu yakalayabildik. Ama çok güçlü bir rakip arkadaşlar. Bakın.
Enzo Perez
Zaten bu turnuvanın favori takımlarından biri.
looking to carve open the defence.
Eyvah, gol yiyoruz mu?
Çox təəssüf.
It's a 2-goal lead now.
2-0 oldu arkadaşlar. Dediğim gibi artık seri her an bitebilir.
Find some words to do justice to that goal.
It's rarely a problem when that much time is afforded the penalty box.
Golün tekrarını görüyoruz.
Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish He's made a lot easier for Gaitan.
Bakın arkadaşlar nasıl oynuyorlar ya. Ne yapayım? Of. 2-0. Şimdi mutlaka gol atmalıyız. Mutlaka gol atmalıyız.
Now it's 2-0.
Yeah, we've seen it before that 1-0 can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Ha Muharrem ya. Yapma adamım.
Danilo.
Sakin. Leroy George. Leroy George şutunu atıyor yine kaleci.
Oh, and Julio Cesar makes the save.
Olacak gibi değil ya. Arkadaşlar hadi girin.
And he gets it away.
Uf. Atak devam edecek. Al işte.
Benfica have possession again.
Muharrem çok kötü oynuyorsun.
Gaitan. It's Lima. Salvio.
3'ü yersek arkadaşlar
Pereira.
turu geçme şansımız hiç kalmayacak.
Enzo Perez. Gaitan. Salvio.
Allah!
A fine reaction save.
Çok zorlanıyorum arkadaşlar vallahi ya. Benfica tam formda. Olsun, devam devam. Şeyi hiç çıkart, uzaklaştır.
Fisted away by the keeper.
Eyvah. Eyvah.
It's off the post.
Eyvah. Eyvah arkadaşlar.
That was a carbon copy of an earlier miss.
Benfica have been enjoying as good an attacking spell as you could wish for, and yet they've been incredibly wasteful.
Çok kötü bir maç. Çok güçlü bir rakip.
I mean, they could have wrapped it up by now, and it's not going right for them.
Üçüncü golü kıl payı atlattık vallahi. Şimdi çift forvete geçmeye de korkuyorum biraz. Daha çok gol yeriz diye arkadaşlar.
Salvio.
Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum şu an.
Lima.
Hadi yavrum. Yapma ya. Yapma ya.
Enzo Perez.
Tamam.
Pereira.
Nadirov'u alacağım sanırım.
Lima.
Kaleci şey hiç.
The keeper's got it.
Eyvah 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 eyvah. Top gelmedi istediğim gibi.
It's Gaitan.
Yeah, the defence got exactly where they wanted him there.
Ya arkadaşlar bu kadar olur ya.
Didn't even give him the space or the room to turn. And I think if they can keep him facing the other way, then his threat becomes a much lesser issue.
Tamam. Oyuncu değiştiriyoruz. Muharrem çok kötü oynuyor arkadaşlar. Hiç formda değil. Bir oyuncu daha mı alsam ya?
Şöyle. Tamam, şimdilik bir böyle bırakalım. Bir dakika. Tamam. Hadi arkadaşlar. Dualarınız bizimle olsun. Karabağ'lı olsun. 70. dakikaya girdik.
And a much needed intervention that was too. Gaitan.
Araya girin ya.
Luisao.
Araya girin ya. Arkadaşlar konuşamıyorum da ya.
Gaitan.
Çok konsantre olmalıyım.
Luisao.
Aha, kaptık. Nadirov gidiyor.
Break is on. Surely a goal. Herrera.
Top gelmiyor ki. Aha şimdi. Hadi.
Can he now find a finish?
Reynaldo, Reynaldo. Çok önemli bir gol geldi arkadaşlar. Reynaldo Silva. Reynaldo Silva. 2-1 yaptı.
Ronaldo! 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 Ronaldo!
Golü tekrarını görüyoruz.
2-1! 2-1!
Zar zor arkadaşlar, çok zor attım golü ya. Bakın çok böyle düşüne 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 ne yapayım ne edeyim. Sonra Reynaldo boş kaldı. Hemen çaktım zaten. Kontrol edip hemen çaktım. Of. İkinci tekrar görüyoruz. Evet arkadaşlar, maça geri döndük. 2-1 oldu. Şimdi bir gol daha atarsak. Bir gol daha atarsak.
The difference is down to one.
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
Çünkü eğer böyle biterse maç, deplasmanda yine 2 gol atmamız gerekecek. Ve tabii ki gol yememe şartıyla.
More chance. Patience is key.
Hadi Nadirov.
Uzun ötürmə. Vüqar Nadirov topu qəbul etdi.
Nadirov. Nadirov gol! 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 Karavan dönüşü. Karavan.
Vüqar Nadirov!
Yes.
Vüqar Nadirov!
Arkadaşlar.
Bravo!
Əhsən sənə Vüqar. Türkiyə bayrağı da var orada.
Vüqar Nadirov mükəmməl gol vurdu burada.
Aşırma cəhd, əla ötürmə Maksim Medvedev.
Böyle arkadaşlar 2 dakikada Prince abiniz maçı böyle çevirir.
İki futbolçunun arasından topu hara vurdu Vüqar Nadirov.
Gidiyorduk arkadaşlar ya. Vallahi gidiyorduk.
Möhtəşəm gol.
Bakın Nadirov, Allah'tan hiç aldım bunu maça ya. Burada kaybettim zannettim şurada. Sonra gün patçan. Qarabağ. 2-2 yaptı arkadaşlar. Goller üst üste geldi. Benfica Lisabon şok halinde. Evet. Tofiq Kahraman stadı yıkılıyor.
So it's all to play for again.
Qarabağ bastır şimdi.
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
Leroy George. Leroy George pasını verdi. Evet. 3 geliyor mu?
Chipped over the defence.
3 geliyor mu? Reinaldo Silva. 3-2 arkadaşlar. Maç böyle çevrilir. Oh. Arkadaşlar Leon'un Prince. Gördüğünüz gibi her an her şey olabiliyor bende.
Reinaldo Silva.
Çok bastırıyordu arkadaşlar ya. Golün tekrarını görüyoruz. Leroy George pasını verdi böyle Nadirov'a. Sonra Nadirov bekledi, bekledi, bekledi. Pasını verdi ve Reinaldo Silva arkadaşlar. Reinaldo da Silva. Çok güzel bir gol. Evet. Şimdi. Hemencecik. Çünkü taktiğimiz çok ofansif. Şöyle birazcık geriye alalım oyuncularımızı. O dursun. Bir de bir oyuncu değiştirelim. Danilo'nun yerine Jumbinho girsin arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum ya, maçı çevirdik. <laughs> Bakın bu bölüm gerçekten en çok zorlandım.
The clock counting down.
Şimdiye kadar en çok zorlandığım maçtı arkadaşlar.
So the underdogs on the verge of claiming a very impressive win.
Biliyorum siz hep çoğu zaten beğeni sembolü basıyorsunuz. Ama bu videoda bir özel bir kere daha basın arkadaşlar. Yani normalde basmayanlar da var tabanınızda.
Getdi cərimə meydançası səndəməlinə, təhlükəli vəziyyət ola bilər.
Yani onlar da lütfen eyvah dikkat dik.
Çox təəssüf. Bax, müdafiədəki bu səhvlərin nəticəsi.
Sakın ha basmayın.
Müdafiədəki o səhvlərin nəticəsi nəhayət
Hemen gol yedik.
bizi üzən məqam budur.
Topu elə bir ustalıqla saxladı ki,
Şok halindeyim ya.
Is it just me or did he make that look very, very easy?
artıq
Basın basın.
müdafiəçilərimizin səhvləri həm də futbolçunun burada ustalığını qeyd etmək lazımdır.
Çene yapacağım ama maça konsantre olmuyorum ya.
I think the level put that one down as
Evet.
Müdafiəçilər çox
substitution.
That's how you make the
böyük səhv yol verdilər.
Maçta yine eşitlik var arkadaşlar.
Well, they waste their time really imposing
Bu oyuncu kim attı onu da bilmiyorum.
Hesabı bərabərləşdirir.
production.
Çox təəssüf.
Bakın ya, defansımızı böyle basit geçiyor.
Çox təəssüf.
Şey için yapacak bir şey yok. Kimdi bu? Kimse kim arkadaşlar ya? 3-3 oldu.
We're in the closing minutes now, and it's level again.
Acayip bir maç oluyor ama. Devam.
Trying to play it through.
Leroy George!
Stays down. That is wayward.
Atamıyoruz. Arkadaşlar çok güzel maç oluyor ya. Valla. Bakın çok büyük bir gol pozisyonu kaçırdık yine. Şimdiye kadar bence yani benim şeyime göre en güzel maç. Bu serinin en güzel maçını görüyorsunuz şu an. 90 artı 4'e girmek üzereyiz.
Elizu. Gaitan. It's Lima.
Hadi Sadıkov dikkat dikkat, aman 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 aman.
He's on his way.
Aman aman. Çıkartıyoruz. Evet.
So there you have it, the final whistle.
Arkadaşlar çok gerçekten bak çok zorlandım ya.
The hosts were certainly looking to win, but they're not going to get a victory as the whistle goes.
Çok zorlandık. 3-3.
Well, some matches you just don't want to end, and that was one of them for me.
Bu aslında o 3. gol yeseydik, önceden yeseydik yani 2-0 iken 3-0 yapsalardı dağılıp giderdik.
You couldn't predict what was going to happen next. It was a great game.
Sonra acayip bir comeback yaptık arkadaşlar. 2-2 yaptık. Sonra 3-2 öne geçtik. Sonra ben çok çene çaldım yine. Konsantre olmadım ve ne yazık ki maç 3-3 bitti. Şimdi deplasmanda mutlaka bir gol atmalıyız. Evet, diğer maçlara bakıyoruz. Liverpool 2-0 yenmiş. Napoli arkadaşlar kendisi aslında 1-0 almış. Estoril Praia Milano, Internazionale Milano 0-0 berabere kalmış. Trabzonspor <laughs> Zenit arkadaşlar, evet Fenerbahçe'nin öcünü almış. Şimdiye kadar ilk maçta deplasmanda 1-0 yenmiş. Southampton Bayer Leverkusen 3-0. Oğlum bu Southampton da nereden geldi ya? Gia Şampiyonlar Ligi'nden geliyor arkadaşlar. Bilgisayar öyle seçiyor. Normalde ben Southampton'ı hayatta seçmem. Evet, biz 3-3 berabere kaldık. Şimdiye kadar dediğim gibi en güzel maç bu serinin. Yani en güzel maç oldu bence. Evet, AC Milan arkadaşlar Schalke 04'ü benim Almanya tuttuğum takım. 2-0 yenmiş. Newcastle United FC Porto, Porto Beşiktaş'ı elemişti. Bunlar berabere kalmış arkadaşlar. Of.
Evet. 9. bölümün sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bu maçta beğenmediyseniz yani. Çok güzeldi. Yani ben bayağı hoşuma gitti. Dediğim gibi 9. bölüm sonuna geliyoruz. Şimdi Benfica deplasmanına gideceğiz. Ve çok zorlu bir 90 dakika oynayacağız daha. Tabi uzatmalar da olabilir. Bunu göreceğiz. Neyse ya, çok konuştum. Zaten konuşmam yüzünden o 3. golde yedik. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen lütfen beğeni sembolüne basınız. Beni destekleyiniz. Bu seriyi destekleyiniz. Dediğim gibi her an bitebilir bu seri. Yani belki de 10. bölümde bitebilir. Beni destekleyin arkadaşlar. Yani bu seriyi destekleyin. Bunu söylemiştim. Tekrarladım. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla sizlerden. Peace out. Sayonara ile vedalaşıyorum. Bye bye. Whoop.